Evet arkadaşlar, bugün sizinle yine sayı problemleri çözeceğiz. Yukarıdaki 10 tane katlanabilir bölümden oluşan balkon pencerelerinin soldan 5 tanesi eşit genişlikte, sağdan 5 tanesi eşit genişliktedir. Katlanmış durumda olan soldaki 3 bölüm A kısmına, sağdaki 4 bölüm B kısmına tam yerleştiğine göre iki çeşit pencerenin genişlikleri farkının pozitif değeri kaçtır? Şimdi soldakiler eşit genişlikteymiş. Onlara A diyelim. 3 tanesi burada, 5 tane olması için 2 tane de ortadadır. Sağdakiler de eşit genişlikteymiş. Onlara B diyelim. 4 tanesi burada. O zaman bir tanesi de ortadadır. Şimdi buranın uzunluğu 345'miş. Ne tekabül ediyor buraya? 3A burada. 4A, 5A artı B. 5A artı B eşittir 345. Buradan bakalım. Burası da 345'e eşitmiş. 4B buraya yerleşiyor. 1B de burada 5B. 2A da burada. 2A artı 5B eşittir. Burası da 345. Şimdi taraf tarafa çıkaralım. 5A'dan 2A çıkar. 3A. B'den 5B'yi çıkar. Eksi 4B. 345'ten 345 çıkar 0. Eksi 4B'yi diğer tarafa atalım. 3A eşittir 4B. Şimdi B'yi yalnız bırakalım. Çünkü burada B vermiş. Yerine yazarız. B'yi yalnız bıraktığımız zaman her tarafı 4'e böleriz. Bu 4'ler gider. B eşittir 3A bölü 4. Kırmızı renge geçelim. Şimdi burada B yerine 3A bölü 4 yazarız. 5A artı 3A bölü 4 eşittir 345. Bunun tabanında gizli bir 1 vardır. Burayı 4 ile genişletiriz. 20A bölü 4 artı 3A bölü 4. Toplarsak 23A bölü 4 eşittir 345. Her tarafı 23'e böleriz. Burada 1 kalır. Burada 15 kalır. O zaman A bölü 4 eşittir 15'miş. 4'ü diğer tarafa atarız. Çarpım olarak geçer. A eşittir 60 olur. A'yı 60 olarak bulduk. Yerine yazalım. 5A o zaman 300'dür. B de nedir? 45'tir. B de 45. A'mız 60, B'miz 45. Bize farkının pozitif değeri soruyordu. O zaman büyükten küçüğe çıkarırız. 60'tan 45'i çıkardığımızda 15 olur. Cevabımız C.
Yeni nesil soru olarak karşımıza çıkan, her sınavda karşımıza çıkabilecek bir soru çözelim. Şimdi aşağıdaki şemada birbirine bağlı iki kutu ile toplama ve çarpma işlemleri yapılarak alttaki kutulara sonucun yazılmasıyla oluşturulmuş işlem sistematiği yer almaktadır. Buna göre A çarpı B eksi C kaçtır demiş. Böyle sorularda ilk önce iki sayı olan yerden başlarız. Mesela A ile 2'yi toplayıp B bulduk ama A ile B'nin ne olduğunu bilmediğimiz için işlem yapamayız. Ama burada buraya x dersek eksi 4 çarpı x eşittir 48. Eksi 4'ü karşıya atarız, bölüm olarak geçer. Çarpım burada atarken bölüm olur. Eksi 4 x eşittir 48'i 4'e böl 12. Ama önünde de eksi olduğu için eksi 12. Şimdi burası eksi 12'ymiş. Aynı şekilde 4 ile B'yi çarparız. 4b eşittir eksi 12. B eşittir eksi 12 bölü 4. 12'yi 4'e böleriz 3. Önünde de eksi olduğu için eksi 3. Yani B eşittir eksi 3 oldu. A ile 2'yi toplarız. A artı 2 A artı 2 eşittir eksi 3'müş. A eşittir. Bunu buraya atarız. Eksi olarak geçer eşitliğin diğer tarafına. Eksi 2 eksi 3 eksi 5. A'yı da eksi 5 bulduk. Şimdi C'ye gelelim. 4 artı C eşittir eksi 4'müş. Şimdi 4'ü eşitliğin diğer tarafına atarız. Artı 4 eksi 4 olarak geçer. C eşittir. Eksi 4 eksi 4 daha eksi 8. C'yi de eksi 8 bulduk. Şimdi A, B, C hepsini bulduk. Bizden isteneni yapalım. İstenilen eksi 5. Eksi 5 çarpı B'miz eksi 3. Eksi 3 eksi C'si de eksi 8. Şimdi eksi 5 ile eksi 3'ün çarpımı 15'tir. Eksi ile eksi artı yapar. 5 ile 3 15. Şimdi eksi eksi daha eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Buraya artı yazarız. Artı 8. 15 8 daha 23. Sorumuzun cevabı 23'tür. Evet arkadaşlar, bugün sizinle yine çok güzel bir soru çözeceğiz. Sorumuz kesir problemlerinden. Her sınavda karşımıza çıkabilecek bir soru tarzı. Bakalım sorumuza. Bir spor mağazasında vitrine koyulan eş basketbol topları ve eş futbol toplarının toplam fiyatının 1/24'üne bir tane futbol topu fiyatına eşitmiş. Futbol toplarının toplam fiyatı basketbol toplarının toplam fiyatına eşit ve bir futbol topunun fiyatı bir basketbol topunun fiyatının 2/3'ü olduğuna göre vitrindeki toplam basketbol ve futbol topu sayısı kaçtır? Şimdi vitrinde futbol topu var ve basketbol topu var. Şimdi futbol topunun fiyatını diyelim. İki topun da fiyatı. Adet diyelim. Kaç adet olduğu bilinmiyor. Bir de toplam fiyat diyelim. Şimdi bir futbol topunun renk değiştirelim.
Bir futbol topunun fiyatı bir basketbol topunun fiyatının 2 bölü 3'üymüş. O zaman futbol topuna 2A dersek basketbol topuna 3A diyeceğiz. Futbol toplarının toplam fiyatı basketbol toplarının toplam fiyatına eşitmiş. Futbol topundan x adet var diyelim. Toplam fiyatı ne olur? Fiyat çarpı adet 2AX. O zaman basketbol toplarının da toplam fiyatı 2AX olacak. Buraya y diyelim. Y'yi bulalım. Nasıl buluyoruz? 3A çarpı y eşittir 2AX. A'lar gider. Her tarafı 3'e böleriz. Y eşittir 2x bölü 3. O zaman burası neymiş? 2x bölü 3. Tamam. Şimdi başa gelelim. Vitrine koyulan eş basketbol topları ve eş futbol toplarının toplam fiyatı kaç? 2AX, 2AX 1 bölü 24'ü bir tane futbol topuna eşitmiş. Toplayalım. 4AX yapar. Bunun 1 bölü 24'ü. Buraya gelelim. 4AX çarpı 1 bölü 24. Neye eşitmiş? Bir tane futbol topunun fiyatına. Ne kadar? 2A'ya. A'ları sadeleştirelim. 4'e bölelim 1, 4'e bölelim 6. 6'yı buraya çarpma olarak atarız. X eşittir 6 kere 2 12. X'i 12 bulduk. Bize neyi soruyordu? Vitrindeki toplam basketbol ve futbol topu sayısını soruyordu. X kaçmış? 12. Demek ki 12 adet futbol topu var. Burada x yerine 12 yazarsak 2 çarpı 12 24. 24 bölü 3 8. Yani 8 tane de basketbol topu varmış. Toplamları 12 artı 8 eşittir 20. 20 tane top vardır. Cevabımız C.